Dur dur dur. Öyle güzel şeyler sipariş ettim ki beraber bakmamız lazım.
Şuna bir bakar mısınız? Küçük bir bal kabağı kasemiz var.
Bu fırına da girebiliyor. Mikrodalgaya da girebiliyor. Ay çok tatlı, bayıldım. Ay çok güzeller. Şuna bir bakın. Allah'ım bayıldım bayıldım. Bunun bir de kupası var şimdi.
Ya çok güzel.
Ya bunu o kadar uzun zamandır almak istiyordum ki. Geçen seneden beri istiyordum. Stokları direkt tükenmişti. Şunun tatlılığına bir bakın, bu ne? Ve kocaman. Bu ikisi takım. Aşırı mutluyum şu an bunları aldığım için. Şöyle bir saklama kutumuz var. Bunu ben ayrıca mı aldım hatırlamıyorum ama içinden bir de bu çıktı. Eğer sıcak su torbası kullanıyorsanız direkt bunu alır mısınız? Lütfen, o kadar uzun süre sıcak tutuyor ki. Şunun tatlılığına bir bakın ya. Bu ne bu? Bu ne?
Delireceğim, çok tatlılar.
Ya çok güzel. Bu videoyu iki part yapacağım çünkü buraya sığmayacaklar. Part ikiye gelmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadarlar. Çok tatlılar.